Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet. Geçen sene yaptığımız bölmeleri kontrol ediyoruz arkadaşlar. Evet, bu arı Boydan boya.
Boydan boya yavru. Cercefe yavru.
Evet. 3 çerçeve.
Tamamen. Üçü de yavru.
Evet.
Dördüncü cercefe. Cercefenin dışı da kapalı yavru.
Evet arkadaşlar. Arı durmamış arkadaşlar bu soğuk havada. Devam etmiş.
3 çerçeve.
Evet arkadaşlar.
Şimdi dördüncü çerçevemizi veriyoruz.
Maşallah, subhanallah arkadaşlar.
Bir tane de
Evet arkadaşlar.
şurubunu ihmal etmiyoruz. Tamam.
Evet arkadaşlar, bakın bu. Başka bir kovan açalım mı hocam?
Bakacağız bakalım ya.
Bakalım.
Allah izin verirse.
Zayıf zaten bunlar, zayıf arılar, bölme arılar.
Ya böyle bölme arılarımız.
Evet, Bismillahirrahmanirrahim.
Evet.
Evet arkadaşlar. Evet, arı durmamış. Kardan sonraki ilk bakımı yapıyoruz arkadaşlar.
Şimdi yavrunun nerede olduğunu görelim.
Evet. Bu en zayıf kovanlarımızdan arkadaş.
Evet.
Evet.
Ya günlük yavru tamamen
Tamam. Bismillah.
buraya geçmemiş. Günlük yavru burada.
Evet. Bu da artık yolunu almış.
Evet, tutmuş.
Maşallah, subhanallah.
Tamam bu. Bir daha hafta. Mevcutlar bu arılarda bir daha kafta atmaya başlar.
Allah izin verirse.
Şimdi Allah izin verirse.
Evet arkadaşlar. Karniyol bölme arılarımız.
Evet.
Ortalama bu arkadaşlar. Ha, bundan daha güzelleri de var ama ortalaması bu.
Bölmelerimiz.
Bölmelerin ortalaması bu. Evet. Evet. Maşallah, subhanallah.
Arkadaşlar asıl atlamayı bir dahaki hafta yapacak arılarımız.
Evet.
Nasip olursa.
Kapalı yavru.
Evet.
Ananın durumu ortada.
Evet. Maşallah, subhanallah. Aynen devam. Evet arkadaşlar, ortalama zayıf arımız bu. Bir tane de güçlü arı açalım mı hocam?
Güçlü arı açalım.
Şurupladık mı güçlü arıyı?
Yok şuruplanmadı. Açalım.
Bir tane de güçlü arı gösterelim. Ortalama, yani bizim normal güç dediğimiz arılardan. Evet, 2025'e
Bismillah dedik.
Bismillah dedik. Hazırlığımızı yapıyoruz. Evet. Evet, Süleyman hocamı biliyorsunuz arkadaşlar. Zaten söylemeye gerek yok.
Şimdi şuralarda ne var? Güçlü bir arı.
Güzel bir arı gösterelim. Güzel derken arkadaşlar bizim arılarımız şu anda 10 çerçeve arımız olmaz bizim.
Şu önce
Ama bir dahaki
şuradaki arılara bakalım.
hafta Allah izin verirse.
Nedir, ne değildir? Bir görelim. Bismillah. Yok, bu da zayıf. Zayıf. Bu da bölme arılarımızda.
Ha bu da mı? Ha bu da bölme.
Evet.
Ha bu da almış kendini.
Yok, tamam, bu da bu şekilde yırtıp atalım ki içindeki arı ölmesin.
Aynen.
Tamam. Madem açtık bunu da yavaş yavaş bakalım işini bitirelim.
Tabii hizmetini yapalım Allah izin verirse. Bir de kapatmış öbür tarafı, güzel.
Evet. Buraya günlük yumurtlamış.
Evet.
Bu karniyol arımız.
Evet, maşallah subhanallah arkadaşlar. Güzel, çok güzel.
Bölme arılarımız bu geçen seneki.
Arkadaşlar asıl arılığımız yukarıda bizim. Buradakiler %90'ı bölme. Bir iki tane arada bölmediğimiz arılar var.
Bir bakalım bölme arı. Bölme arı.
İnşallah yukarıdan da çekim yapacağız. 2025'te çok güzel çekimler yapacağız arkadaşlar.
Bulabilecek miyiz? Yok. Bu da bölme.
Bu muydu? Baş tarafta mıydı?
Bu da bölme. Ha, dur. Tamam. Şunu bir bakalım bundan sonra madem açtık.
Durmak yok, yola devam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok arıyı böyle oynamaya gerek yok.
Şimdi mesela şu yavruyu görebiliriz şundan. Ananın durumunu bu yavrudan gösterir.
Evet. Şimdi şu paket yavru oldu muydu? Artık ana aramaya, kovanın içini bakmaya, hiç arıyı zorlamaya gerek yok.
Evet. Bu 2024'ün anası.
Evet.
Bu Allah izin verirse 3'te 2. Bir dahaki hafta buna da yumurtlamış günlük. Evet, yumurtlama yok, yumurta atmamış buna da.
Bayağı polen bloka yapmış.
Bu güzel, yok güzel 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 güzel.
Poleni güzel yapmış.
Şimdi.
Maşallah subhanallah.
Evet, bir tane. Böyle. Evet, şu aramızı
Evet arkadaşlar, bahar bakımı da bu. Çok oynamaya gerek yok arıyla. Evet.
biraz çekeceğim.
Şu poşetleri.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Bu yavru buraya kadar gelmiş. Hemen bakalım şimdi.
Maşallah subhanallah.
Şöyle bir bakalım.
Evet arkadaşlar, güçlü arımız da bu.
Evet, yavruyu burada işte yavruyu, anayı burada çok iyi gözümüzle görebiliriz.
Evet.
Bakın şimdi aşağı, evet şuraya Kadem Bey şunu çek.
Evet. Maşallah subhanallah.
Şurayı. Ananın durumunu. Burası yumurta.
Evet.
Günlük yumurta. Orası kapalı tamamen.
Evet. Burası da günlük. Evet.
Evet.
Arı yolunu almış. Bölmediğimiz arılar böyle arkadaşlar. Ama 2024'te, 2025'te bal alacak olduğumuz arılar arkadaşlar %90 bölme arılarımız arkadaşlar. Bunlar nasip olursa bir dahaki hafta hemen hemen hepsine birer çerçeve vermeye başlayacağız.
Evet, bir dahaki hafta birer Allah.
Allah nasip ederse. Bütün arıcı arkadaşlara bol bereketli sezonlar olsun arkadaşlar. Hepinize saygılar, sevgiler.